Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte komandoyu alıyoruz. Aldım gitti. Hayalimi gerçekleştirdim. Şu an komandoyu aldım. Bütün bu kuleleri çıkart. Öncelikle vazgeçilmezimiz komandoyu bir tak. Petrol, Mortar, Cyrogunner, bir de Farm. Artık şeye elveda dedik. Neydi onun ismi? Soldier'a. Evet, artık bir tane komandomuz var. Ve bu komandoyla bir maç atacağım. Hatta arkadaşlar size video bitmeden birkaç görüntüyü de göstereceğim. Biriyle Wave kırka kadar geldik. Yani Void'e kadar geldik. Railgunner'ı var. Railgunner'ı var. Phaser'ı var. Komandosu var. Her şey. Ben de orada farmları satarken dedim ki sat yemişim ağacını sat. Yemişim ağacını. Sat sat yemişim ağacını. <laughs> Bu sefer Borderlands oynamak istiyorum. Midnight verme bana, Borderlands ver. Borderlands. Bana Borderlands ver. Elastik verdi. Border... Aa. Ya Elastik'i seçti. Şu an elimde mükemmel psikopat bir tane kule var. Efsane kule. Gerçi efsane efsane mi değil mi daha bilmiyoruz. Çok bin iki yüz para, bin iki yüz kredi çok fazla oğlum. Bunda ben iki maç atarım bu arada komandoyla. Çünkü yanlışlıkla Elastik'i seçtim. Yani yanlışlıkla bastım, Elastik oldu. Yo, Venüs burası. Elastik değil ki burası. Ben ne sallıyorum kafadan? Venüs burası. Z var. Bu arada burası kısa bir harita. Ama şu an bir tane komandomuz var. Kesin Hidden Boss'u aldık. Kestik. Hadi araba çık artık. Sattım ben o değil mi? Kendi ellerime kurban olayım ya. Arkadaşlar bunu kaybedersek Borderlands gireceğim direkt.
Efsane kule komando var. Daha ne kadar efsane onu bile bilmiyoruz. Ben sesi kısmayı unuttum değil mi? Aynen, sesi kısmayı unutmuşum. Hı. Daha şimdi çıkıyor. Şurada Z var. Ne yapıyorsun Z kardeş? Şurada kimse yok. C dördü de var bunun. C dört bombası yanında böyle. Toplu patlıyor. Yani işte. Araba böyle patladığında toplu oluyor. Hadi hadi hadi. Çıktı. Araba çıktı, işte bu. Ez hepsini araba, acıma. Hayır. Dur yolcu. Dur yolcu. Durun yolcular. Sizi geçiremem. Geçirilmiş. On canımız kaldı. Biz komandoyu deneyemeyeceğiz galiba. Yok abi, G G ya, G G. Öldük biz. Arkadaşlar. Öldük ya. Deneyemedik bile komandoyu. Para bekliyorduk. Taktiği bu sefer düzenli yapacağım çünkü şey, ben arabayı satmakta bir tane hata yaptım yanlışlıkla. Sattığım için harbiden Venüs burası. Küstüm ben size. Gidiyorum ben. Güneşe. Evet. İlk maçımız G G oldu. Geçemedik bile. Şimdiki hedefim Commander, yani komutan. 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 yirmi kredi verdi. Asın be. Solo gireceğim yine, solo. Ya dur. Şaka yapıyorum oğlum. Niye gireyim ki ben? Trio P.
Bu arada arkadaşlar komando çok O P bir kule. Geldi başkanın videosunu izledim. Vallahi tarıyor manyak gibi. Deli gibi, deli deli. Psikopata bağlıyor. Yani şey neydi onun ismi? Ee, bu nasıl isim oğlum? Onda da komando var ama ezik kuleleriyle. Kesin benim taktiğimi izledi ha. O. Kesin benim taktiğimi izledi, komandoyu aldı. Veya benim izleyicim değil, bilmiyorum. Aa, direkt Borderlands geldi. Çok iyi. Koy bir tane araba, geliştir bunu C dörde. Yani size bu taktik videosu olmasa da buradan taktik gibi bakıp buna göre hareket edebilirsiniz, yani oynayabilirsiniz. Ve arkadaşlar ilk videom on iki izlenmiş ve bir abonem olmuş. Yeni fark ettim. Yaşadığım fark ettim de. Yani destekleriniz için sağ ol. Teşekkür ederim. Araba patladı bam diye. Yemin ediyorum bomba gibi patladı. Bomba bomba bomba. Tamam, artık şey bekleyebiliriz. Komando için para. Peki hedefim şu anlık şey neydi onun ismi? Commander, yani komutan. Komutan. Komutandan sonra da hedefim büyük ihtimalle Mercenary olacak veya Railgunner veya D J. D J çok iyi bir özelliği var arkadaşlar böyle. Kulelerinizi koyar koyarken değil de işte geliştirirken ucuzlatıyor. Eğer onun mesafesinin içerisindeyse. Ben oyunu gördüm arkadaşlar. Oyunu gördüm. Oyunun zombosunu gördüm.
Sat sat yemişim ağacını sat. Geldi başka ne bir şey. Bir tane videosunu izlediğimde Golden Golden Commando videosunu izlediğimde şey. Neydi onun ismi? Farmları satarken fullenmiş farmları. Sat sat yemişim ağacını sat. Artık bir yok diyordu. Garip değil mi yani? Sat sat yemişim ağacını sat ne demek yani? Arkada C dört bombaları var. Detaylar ha bunlar detay ha. Aramızda görelim ha. Ben ne diyorum Allah aşkına? Abi bak bu arada şey diyorsanız neydi? Saati yapan adam saati nasıl biliyordu? Derseniz önceden kum saati vardı arkadaşlar. Burada para gelmiş. Kum işte güneş saati vardı. Oradan bakıyorlardı. Evet artık komandoyu koyduk. Yani güneş saatiyle bakıp öyle koydular. Saati öyle ayarladılar. Evet artık bir tane komandomuz var. Ve ilk hani satında dokuz yüz yirmi beş para mı veriyor? Oha! Baksana yeni koydum. iki yüz otuz iki hasarı oldu. Evet çok O P bir kule. Gerçekten aşırı O P. İlk upgrade'ini basacağım. Şimdi bin dört yüz oldu. Sat, satarsam bin dört yüz oluyor. Baksana nasıl seri tarıyor. <sighs> Güzel kule. Mükemmel kule ya. Range'i de artıyor. Aldık boss'u güzel. Mükemmel mükemmel. Ölür ölür. Tadından yenmez. Bu videoyu komando aldığımız iyi oldu aslında. Bu video komando aldığımız. Mükemmel bir kule. Hemen oy. Gözlüğünü taktı, şekil oldu bakalım. Tipi nasılmış? Görmek istiyorum. Ha tamam hareket ediyor. Oyun bakta kaldı.
He tamam, düzeldi. Bakalım. Oy. Şekil oldu şekil. Komandoya bak be. Yürü be. Tamam, bunu böyle bırakalım. Para bekleyelim üç bin. Şunu da geliştireyim hazır. Şu an ben bekliyorum. Geliştirmek için para bekleyeceğim. Bu arada hastayım. Diyeceksiniz abi sen ne, nasıl bu kadar erken video çekiyorsun, okulun yok mu? Var ama hastayım, evet. Kendimi çok da iyi hissetmiyorum. Tamam, ilk farmımızı kurduk. Zaten mister Lee'nin içinden boss çıksa da bir şey olmayacak. Artık komandomuz var. Ben o sesleri Midnight Rock'tan sanıyordum ama Borderlands'de geliyor böyle. Efe baksana tipe be. Üf. Yüzüne bir yakından bakalım. Güzel duruyor ya. Sevmedim değil şimdi. Sev, sevmedim desem yalan olur. Şu an bir kere benim şu an elimde bir tane komando var. Z araba diyorum ben. Z araba. Z araba.
Tam boss aldık, çok iyi. Şunu da bin iki yüzlük yaptım. Şuraya bir tane daha falan. Şunu da bin iki yüzlük yaptım mı artık para bekleyeceğim. Çakım Void'i gördük. Yani ben co-op girdim, Void'i gördük. Az canı kalmıştı. Ben Triumph alacağım sandım ama alamadım. Keşke alsaydım, mükemmel olurdu. Tamam, boss geliyor, büyük boss. Huge boss. bin altı yüz candan. İki tane fullenmiş arabanın çarpması gereken. Boss geliyor. Sattım değil mi ben o farmı? Ben para bekliyordum tatlı tatlı. Tamam. Yetmiyor para, yetmiyor. Hı. Bir tane daha farm koydum. bin yedi yüz yapacağım parayı. Başka canavarlar da geliyor. Elimde şu an bir tane psikopat bir komando var. Tamam bas, tamam basıyorum. Bastım. Oha, ikiliye geçti. Bak, baksana asalete bak. Laser Wild kaldı tek ve bu çok para istiyor oğlum. Oğlum çok para istiyor ha. Baksana nasıl seri tarıyor. Üf. Yürü be komando. Kimse tut- tutamaz seni komando. Kahraman komando.
Tamam, kaçırmadım değil mi? Aynen kaçırmadım. O Big Boss denen her, her ne haltsa onu da aldık. Şuraya bir tane daha komando koyacağım ki yoksa patlayacağız. beş bin para geldi ve şunu da dualli yaptım. Dual wire verdim. İkili verdim. Sadece bir tane silahlı araba, iki tane dört level komandoyla buralara kadar gelebiliyorsunuz. Yani bir garip. Şimdi bir tane daha araba, bir tane araba fırlayacağım. O yüzden para beklemeyeceğim. dokuz yüz para lazım son. Bakın nasıl tıkır tıkır indiriyorlar. Bayılıyorum şu kuleye bak. Asalete bak be. Geliyor tank. Sağlam kule. Böyle yaptığımda artık bir, bir tane daha araba koyabiliriz. Ama şu an benim amacım şu anlık komandoyu fulllemek. Tipi nasıl oluyor görmek istiyorum. Ben tipini görmüştüm ama artık kendi telefonumda da görebileceğim. Bilgisayarım var ama bilgisayarımdan video çekmeyi bilmediğim için çekmiyorum o yüzden. Farmı da maxladım. Çok iyi gidiyoruz.
Hayır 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 patladık. Ama eğlenceliydi. Neyse videomuz bu kadar. Ben daha fazla oynarım komandoyla. Bugün kastım parayı, aldım komandoyu. Mükemmel güzel kuleymiş aslında, sevdim. Sevmedim desem ayıp olur. Yani yalan olur. Şimdi bin kredi kasıp uçak alacağım ben. Uçak. Biliyorsunuz ki Aviator sağlam kule. Petrol koyup sonra bir Aviator koyup belki komando koyabilirim. Yani bilmiyorum ya, bir wave sonra uçak parası geliyor zaten. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Benim gibi hasta olmayın. Ve siz de para kasıp benim gibi komando alın. Hoşça kalın.